Merhaba, çok farklı bir konuyla karşınızdayım. Evet, günlük yaşamımızda olmazsa olmazlardan cam. Ama cam derken ta camın ilk hali, obsidyen. Yani bu milyonlarca yıl önce o volkanların en çok patladığı dönemde volkanların içindeki magma ile karışan silisyumun, yani bildiğimiz kumun oluşturduğu cam. Buna biz obsidyen diyoruz, volkanik cam. Öylesine değerli ki bir dönem insanlık tarihi için o üç bin, beş bin, on bin yıl önce insanoğlu bundan mızraklarını, oklarını, uçlarını bundan yapmış. Bunlardan ayna yapmış kadınlar. Obsidyeni yuvarlamışlar, bakmışlar ayna gibi. Ardından neler neler yapılmış ama insanoğlu bu, hani biz evrim diyoruz. Bilimsel e, araştırmalardan ziyade deneme yanılmalarla ortaya koyduğu çalışma, yani gözlemlere dayanıyor tabii ki. Doğada elde edilen bu doğal obsidyenin yerine kendisi kumu almış, bin derecelere çıkartmış ve eriyik hale getirip şekillendirmiş. Ve bugün Mezopotamya ile Fenike arasında, yani Akdeniz kıyısında uzanan bu coğrafyada tarihin ilk cam örneklerini yapmış. Mesela bugün müzelere gittiğimiz zaman gözyaşı şişeleri görebiliyoruz, takılar görebiliyoruz, şişeler görebiliyoruz. Bunlar işte insanoğlunun o üç dört bin yıl önce yapmış olduğu cam çalışmaları. Bizim bildiğimiz kum, yani silisyum, içinde bor konulabiliyor, soda konuluyor ama ilaveten renklendirmek için çok birbirinden farklı metal oksitleri, yani metallerin şu anda dünyada var olan onlarca, yüzlerce elementi oksit halini koyduğunuz zaman renkler ortaya çıkıyor. Bakırı koyduğunuz zaman turkuaz oluyor. Ne diyeyim, çinkoyu koyduğunuz zaman beyaz oluyor. Ben bunları atıyorum ama altını bile koyduğunuz zaman farklı bir renk ortaya çıkabiliyor. Hatta böyle kaynaklara baktığım zaman çinko opal yapıyormuş, beyaz. Altın pembe kırmızı yapıyormuş. Kobalt koyu mavi yapıyormuş. Yani şu gördüğümüz nazar boncuklarında. Bütün bunlar tabii ki camcıların araştırmaları sonucu ortaya çıkan şeyler. Hep deneme yanılma. Konumuz camdı. Obsidyenle başladık. Bir zamanlar altına eşdeğer bu. Yani Urart, Asur döneminde bir kilo obsidyen götürüyorsun, bir kilo altın alıyorsun. Çünkü hayatları bununla değişiyor. Düşünebiliyor musunuz? Kadınlar buna bakıyor. Alma, hani kraliçesiniz, prensessiniz, kendinizi görmek istiyorsunuz. Obsidyene bakıyorsunuz. E, savaşlara giderken mızrak ucu obsidyen. Hani sabah kalkıyorsunuz, yani şuradaki işte tüyümüz, sakalımız var.
Bunu neyle kesiyorsunuz? Obsidyenle. Tabii inceltilmiş haliyle. Bugün obsidyenin başka değerleri de var. Onları başka bir konuda gündeme getireceğim ama ve bizim coğrafya, işte eski volkanların bulunduğu coğrafya olduğu için Anadolu, bir tarafta Süphan, bir tarafta Ağrı, bir taraftan Hasan Dağı, bütün bunlar hep eski volkanlar. Bazıları aktif, Erciyes gibi. O bölgelerde obsidyen inanılmaz boyutta ama her obsidyenin içindeki mineraller, mineral oksitleri artı bir değer kazandırıyor obsidyenlere. Ama bugünkü konumuz bizim obsidyen camdan bahsettik. Şu nazar boncuğu. Şu anda elimde gördüğünüz nazar boncuğu fabrikasyon, yani fabrikada eriyik cam, içine belirli oranlarda konmuş renk vericiler, belki de sticker, bilmiyorum onu, onlarla olmuş hali. Ama asıl değerli olan benim yıllar önce, o zamanlar Kurudere Köyü olarak tanıdığım nazar boncuğu yapan bir köy. İlk gittiğim tarihler benim Kemalpaşa'daki akrabalarımla yapmış olduğum ziyaretlerdi. Ama belgesel yapmaya başladığım o doksanlı yıllarda ziyarete gitmiştim. Dünyayı jipimle dolaşıyordum o dönemde. Oradaki kardeşlerimden bir tanesi izliyormuş programı. Coşkun abi sana bir güzel bir Afrikalı yapalım mı dedi. Bana camdan böyle nazar boncuğu şeklinde bir Afrikalı yaptı. Bakın, düşünebiliyor musunuz? İşte o Nazarköy'deki ilk bana hediye edilen nazar boncuğu. Bunun benzerlerini. Ama nasıl yapılıyor diyeceksiniz. Bayağı bir böyle tandır. Ortada büyük bir bölüm. Alttan sürekli olarak odunla ısıtılan bin dereceyi aşan bir ısıya sahip cam. Oraya sokulan şişler, oradan alınan bir parça cam eriyik. Küçük havuzcuklar içinde bahsettiğim metal oksitlerinin renklendirdiği ama gözün fark etmediği cam eriyikleri ve oradan alınan o eriyiklerle ortaya çıkan şekiller. Alın teri göz nuru deriz ya, tam onun olduğu bir cam atölyesi. Şimdi dünyada camla ilgili çalışmalar sanayi devrimiyle beraber tabii ki modern teknolojilerle gelişiyor. Osmanlı'da da cam çok eski. Roma döneminde de var. Hatta o Tekfur Sarayı Osmanlı döneminde bile camla ilgili araştırmaların, çalışmaların yapıldığı bir yere dönüştürülmüş. Ama dediğim gibi o cama şekil verenler arasında benim için en önemli olan Şu nazar boncuğu. Çünkü sınırlarımızın ötesine gitti. Yani ben Camel Trophy gibi o dört çarpı dörtlerin doğa içindeki o katılımlarıyla ortaya çıkan o yarışlarda bütün ekiplere birer nazar boncuğu hediye ediyordum. Bir simge oldu bizim için, Türkler için. E çoğu yerde kullanılıyor. İşte bunun ama önemli olan hakikaten elde yapılanı, o gerçek değer o. Yoksa fabrikasyon alıyorsunuz, üzerine sticker koyuyorlar değil mi ya? Tabii ki nazar boncuğumuz sadece boyunlara takılan nazar boncuğu değil. Bakın bardaklarda bile var. Tarihi çok eski. Kurudere'ydi, bugünkü adı Nazarköy. Gittim. Benim için orada çalışan insanlar çok değerli. O kardeşlerimin hepsi büyüdü. Aralarından bazıları gariptir. Meraklı olup orada staj yapmaya gelen yabancıların davetleriyle bile yurt dışına gitmediler. Kendi ülkelerinde, kendi topraklarında üretime devam ettiler. Onlardan dünya çok şey öğrendi. Çünkü yaptıkları iş çok ama çok değerli. Bir başka bölümde buluşmak üzere, sağlıcakla kalınız.